Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doğu Tuğra Yörük. Arkadaşlar bu videomu sizlere videonuzun arasına, içine nasıl bip sesi eklerseniz, yani nasıl sansür eklerseniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar bir ay önce böyle bir video çekmiştim, videonuza nasıl sansür eklersiniz diye. Bu gerçekten mozaik ve blur sansürüydü. Bu sefer de arkadaşlar benden direkt bip sesi nasıl eklenir diye video istemişsiniz arkadaşlar. Yorumlara da yazmış bir arkadaşımız. Ben de o, o yazan arkadaşımız yorumunu şu anda ekrana koyuyorum ve onun istediği için arkadaşlar videoyu çekiyorum. Hemen videomu geçmek istiyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bir yorum atarsanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz dostlarım. Hemen videomuza geçelim. Evet dostlarım, öncelikle Camtasia Studio dokuzumuzu açıyoruz. Ben buradan geliyorum ve Camtasia Studio dokuzumu açıyorum. Camtasia Studio dokuzumu açtıktan sonra burada yapmamız gereken, benim açıklama kısmında size bir tane dosya linki vereceğim. Siz bu linki arkadaşlar indireceksiniz. Bu linkimizin içinde de bip sesi var yani arkadaşlar. Sizin istediğiniz bip sesi. Ben neden bu linkleri indiriyorsunuz? Normal Google'da yazarak da bulabilirsiniz. Fakat arkadaşlar ben bunu en idealini, en güzel hani bip sesini bulmaya çalıştım arkadaşlar. Bazıları ince, bazıları kalın oluyor, bazıları da kesintili oluyor. Ben direkt kendisini buldum. Hemen geliyoruz ve ben linkimi buraya yapıştırıyorum. Linkimi buraya yapıştırdıktan sonra reklamı geç diyorum ve burayı kapat diyorum. Tekrardan reklamı geç demiyorum ve linke git diyor arkadaşlar burada. dört beş saniye bekliyoruz. beş saniye bekledikten sonra linke git diyeceğiz. Linke git diyoruz, kapatıyoruz. Tekrardan linke git diyoruz ve burayı da kapatıyoruz. Burayı kapattıktan sonra iki saniyelik sansür sesi bir M P üç indir. Diyeceksiniz ben şimdi iki saniyelik istemiyorum. Arkadaşlar biz onu zaten ayarlayacağız Camtasia Studio'muzda. Camtasia Studio'muzda. iki saniyelik sansür sesimizi yani bip sesimizi ekledik. Bunu ekledikten sonra geliyoruz ve bunu masa üstümüze atıyoruz dostlarım. Masa üstümüze attıktan sonra bunları kapatabiliriz. Bunları kapattıktan sonra karşımıza Camtasia Studio dokuzun açılma ekranı geldi. New Project diyoruz ve Camtasia Studio dokuzumu açıyoruz. Camtasia Studio dokuzu açtıktan sonra arkadaşlar bu ikisini tutuyoruz. Bu benim deneme videom arkadaşlar. Böyle geliyorum Camtasia'nın içine atıyorum arkadaşlar bu ikisini. Bu ikisini Camtasia'nın içine attıktan sonra yapmamız gerekenler oldukça basit. Öncelikle videomuzu geliyoruz ve track bire atıyoruz arkadaşlar. Track bire attıktan sonra sa-, e, sansür sesimizi nereye eklemek istiyoruz? Öncelikle bunu seçeceğiz. Ben videomun sesini kısayım arkadaşlar. Örneğin ben videomu buraya eklemek istiyorum mesela sansürümü. Bu kısma ben sansür eklemek istiyorum arkadaşlar. Yani bip sesi eklemek istiyorum. Sansür eklemek için şu anda i butonunda çıkan videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Blur eklemek için. Sansürümü geliyorum ve buraya alıyorum arkadaşlar. Sansürü gelip buraya aldıktan sonra şimdi arkadaşlar videoyu başlatacağım ve sansür sesini duyacaksınız. Fakat arkadaşlar bunu yapmadan önce bizim videomuzun sesini kısmamız gerekiyor. Biz zaten videomuzun sesini kısmıştık fakat te-, videonun tüm sesini kısmayacaksınız. Sadece sansür koyduğunuz yeri. Mesela ben burayı kısacağım. Buraya geldim, kestim. Buranın da son, sonuncusunda geliyorum. Burayı da kesiyorum ve buranın içindeki sesi kesiyorum arkadaşlar. Bunu sıfır yaptım. Yani sadece şimdi burası sesi kısık oldu. Ve şimdi videomuzu dinleyeceğiz dostlarım. Geliyorum ve videoyu başlatıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Camtasia Studio dokuzumuzda bip sesi yani sansür sesini ekledik dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu dilediğiniz yere ekleyebilirsiniz. İsterseniz buraya, isterseniz videonun sonuna. Nereye eklerseniz ekleyin arkadaşlar. İstediğiniz yere ekleyebilirsiniz dostlarım. Sadece biz sesini ekledik. Dilerseniz M P dört olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da verdiğim linki yapıştıracaksınız arkadaşlar. M P dört diyeceksiniz. M P dört indirirsiniz arkadaşlar. Direkt sansür ekranı da çıkar burada. Fakat arkadaşlar bence ona gerek yok. Sadece sesi yeterli olur diye düşünüyorum dostlarım. Yani sadece bu sesi daha güzel olur diye düşünüyorum. Burada ekranda gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Hem videonun kalitesini bozmasın. Videomuz bu kadardı. Oldukça kolay ve basitti arkadaşlar. Videomuz biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Sıkıntı yok. Videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve video umarım işine yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.